Arkadaşlar iyi akşamlar. Tüm Fenerbahçe camiasına hayırlı güzel bir gece diliyorum. Şimdi bugün olimpiyatlar vesilesiyle Fenerbahçe'nin katılım oranı ve kongreden izlenimler ve işte en son hani Fenerbahçe'nin transfer politikası ile kapatacağım. 3 tane konu başlığım var. Şimdi Fenerbahçe olimpiyatlara 27 sporcu gönderdi. Bu <clears throat> tüm dünyada bir kulübün gönderdiği en yüksek sporcu sayısı 2024 olimpiyatları için. Şimdi biz daha önce bunu hani birçok kişi dile getiriyor. Ben de dile getirdim. Hani Fenerbahçe konulu bu ikinci YouTube yayınım. Fenerbahçe'nin dünyanın en büyük spor kulübü olduğunu söylüyoruz. Bunun sebebi Fenerbahçe'nin çok fazla sayıda faaliyet göstermesi ve sadece faaliyet göstermesi değil, faaliyet gösterdiği alanlarda çok fazla sayıda uluslararası başarı elde etmesi. Ha, çok fazla sayıda faaliyet gösterirsin ama uluslararası alanda da çok fazla başarın yoktur. Dolayısıyla hani bu başarılarından dolayı biz Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü diyoruz. Şimdi Türkiye'de Türkiye'nin bayağı ağır problemi olan FETÖ terör örgütünün bir numaralı hedefiydi Fenerbahçe. İşte bunun sebebi bu. Yani bunun arkadaşlar bir ülke ve o ülkenin kültürünün tüm dünyaya yayılması ve dünya kamuoyunda sempati duyulması, yani çok önemli bir reklam değeri var. Şimdi arkadaşlar eğer insanlar size herhangi bir sebepten ilgi duyarsa, şimdi mesela bir Türkiye'ye işte insanlar ilgi duydu, sempati duydu. Bu reklam değeri çok önemli bir değer. Yani diyelim ki işte Türkiye bir alanda marka bir ürün çıkardı diyelim. Bunun satılmasını kolaylaştırır. İşte bütün bunlar efendime söyleyeyim göz önünde bulunduğunda, yani yatırım çeker, zincirleme bir sürü şeye eğer akıllı kullanırsanız reklam arkadaşlar çok önemli oranda karşılığını göreceğimiz bir değerdir.
Şimdi Fenerbahçe'de bu çok yüksek bir reklam potansiyeline sahip. Bundan dolayı bir terör örgütünün hedefi haline geliyor. Şimdi ama bu reklam değeri arkadaşlar futbolda henüz uluslararası böyle göze batan bir başarı elde edemediğimiz için, evet Fenerbahçe gerek Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, gerek yarı final oynaması, gerek son yıllardaki başarısıyla bir hayli dikkat çekti. Ama o istenilen başarıyı elde edemedi. Şimdi bu futbolda elde edilmeyen bu başarı Fenerbahçe'nin dünyanın en büyük spor kulübü olduğu gerçeğini biraz gölgede bırakıyor. Yani diğer alanlarda gerçekten çok çarpıcı başarılar var. İşte bayan basketbol takımı, erkek basketbol takımı, engelli basketbol takımı, işte voleybol takımımız, efendime söyleyeyim işte atletizm alanında işte boksörlerimiz, işte kayışlarımız, daha işte ismini burada sayamayacağım, benim bile bilmediğim birçok alanda Fenerbahçe'nin çok ciddi başarıları var. Şimdi ama bunların hepsini gölgede bırakıyor. Bundan dolayı işte koskoca bir futbol federasyonunda bu terör örgütü yapılanıp efendime söyleyeyim işte hani biz yapılandığını düşünüyoruz. Yapılanıp herkes biliyor da öyle düşünüyor. Fenerbahçe ile işte var gücüyle efendime söyleyeyim uğraşılmasının sebebi bu. Şimdi yani burada boşuna uğraşılmıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Fenerbahçe aynı zamanda arkadaşlar hani taraftarın da böyle çok hararetli, sadık olduğu bir kulüp. Yani şimdi şöyle bir hesap yapılsa, hani gelir düzeyine göre takımı için en çok harcama yapan taraftar kitlesine sahip kulüp hangisi diye bir araştırma yapılsa, ama bakın yanlış anlaşılmasın, gelir durumuna göre diyorum. İnanın Fenerbahçe birinci çıkar yine. Ha tamam, birçok ülkede işte insanlar kulüpleri için belki çok harcama yapıyorlar. Ama bakıyoruz işte mesela işte İngiltere'de diyelim ki Liverpool takımının taraftarları da belki harcama yapıyor. Ama onların gelir düzeyi bize göre çok yüksek. Şimdi bunu hesapladığımız zaman Fenerbahçe gerçekten çok tutkulu bir taraftar kitlesiyle de öne çıkan bir kulüp. Bu da Fenerbahçe'nin bence en önemli gücü. Yani bu kadar tutkulu bir taraftar kitlesinin olması ve bu taraftar kitlesi çok geniş bir kitle. Şimdi dolayısıyla Bunları göz önüne aldığımızda arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan en önemli husus uluslararası bir futbol başarısı. Şimdi bunu yapabilmek için de malum hani bütçenin güçlü olması ve akıllı yönetilmesi gerekiyor. Şimdi ve aynı zamanda şampiyonluk. Çünkü işte şampiyon olan direkt katıldığı için hem önemli futbolcu transfer ederken önemli bir reklama sahip olmuş oluyor, hem de bütçeye sahip olmuş oluyor. O yüzden şampiyonluk da ulusal alanda şampiyonluk da çok değerli. Şimdi ama illaki Avrupa'da bir kupa ya da Şampiyonlar Ligi'nde bir final. Bu olmadıktan sonra Fenerbahçe'nin bu kadar geniş alanda, yani en fazla alanda faaliyet gösteren dünyanın tek bir numaralı kulübü olduğu gerçeği çok göze batmaz. Şimdi dünyanın en büyük spor kulübüyle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim bugünkü kongreye. Arkadaşlar, Ali Koç konuştu. Çok önemli şeyler söyledi. Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Aziz Yıldırım'ın kongreye katılımı çok değerliydi. Şimdi Aziz Yıldırım arkadaşlar katılarak hani bu zamana kadar ki Fenerbahçe yönetimini, yani Ali Koç yönetimine karşı ciddi bir itirazı olmadığını, şu anki sürece ciddi bir itirazı olmadığını da göstermiş oldu. Şimdi <clears throat> ve bu çok önemli. Yani Fenerbahçe'yi kendi içinde bölemeyecekler. Ha işte taraftarlar kendi arasında efendime söyleyeyim hala atışıyorlar ama bu da çok ciddi düzeyde değil. Bu çok önemli değil. Önemli olan hani başkan ve başkan adaylarının ve kitlelerinin birbirleriyle husumet beslememesi, çatışmaması. Bu çok önemliydi. Yani Aziz Yıldırım kongre efendime söyleyeyim sürecinde özellikle Ali Koç'la yapmış olduğu açık oturumdan itibaren mükemmel bir seyir izliyor. Ve bu da Fenerbahçe'ye çok şey kazandırıyor. Zaten aday olmasıyla hani o rekabette ciddi şeyler kazanıldı. Bunlardan geçen yayında bahsetmiştim. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz Aziz Baba'ya. Ben Fenerbahçe'nin manevi başkanı olarak görüyorum. Şimdi <clears throat> Ali Koç dedi ki şu anki Hacı Osmanoğlu yönetiminde malum yapıdan unsurlar yok. Dolayısıyla hani bunun ne kadar önemli olduğunu şöyle ifade etti. Eğer Büyükekşi kazansaydı tamamen Fenerbahçe'nin şampiyon olmamasına odaklanacaktı ve Galatasaray'ın şampiyon olmasına odaklanacaktı. Ama biz bu yönetimin bu odağı şimdi olmadığını biliyoruz. Zaman içerisinde ne olur onu göreceğiz dedi. Bu çok önemli. Şimdi tabii bu arada Servet Yardımcı'nın istifa edişiyle alakalı orada ben hani gerçekten çok üzerinde durulmamasını hem kınıyorum hem de çok önemli buluyorum. Yani bunun hakkında aslında başlı başına bir yayın yapmak lazım. Şimdi dolayısıyla hani Hacı Osmanoğlu yönetiminin zamanla kendini göstereceğini, ön yargısı olmadığını, efendime söyleyeyim, negatifte düşünmediğini belirtti. Ama ben şunu söyleyeyim. Bu çok önemli. Yani Ali Koç'un burada söylemiş oldukları. Şimdi ben hani Hacı Osmanoğlu'nun özellikle hakemleri kitlediği dönemdeki tavırları, efendime söyleyeyim tüm devlet kurumlarını hiçe sayan açıklamalarını hatırlıyorum. Şimdi gerçekten böyle işte bildiğin kabadayı gibi hareket eden, efendime söyleyeyim aslında toy bir insanın tavırlarını sergileyen hareketlerdi bunlar. Onun dışında daha bir sürü bu şekilde açıklamaları oldu. Koskoca 80 milyonluk ülkede hani bunları ben bir davranış bozukluğu olarak görüyorum. Bir futbol federasyonu başkanlarının davranış bozukluğuna sahip bir insana kalmasından dolayı da üzülüyorum. Böyle olmamalı. Şimdi ha inşallah kendisi bu davranış bozukluklarını düzeltir. Bizi efendime söyleyeyim hayal kırıklığına uğratır. Başarılı olur isterim. O zaman da takdir eder, tebrik ederiz arkadaşlar. Şimdi ama hani malum yapının unsurlarının şimdiki Futbol Federasyonu yönetiminde olmaması çok ama çok önemli arkadaşlar.
Üçüncü konuda dediğim gibi transfer politikasıyla ilgili konuşacağım. Şimdi biz En Nasr'ın alınmasıyla arkadaşlar şunu gördük. Yani giden futbolcunun yerine daha iyisi alınacak sinyalini aldık. Benim Mourinho yönetimine güvenim tam. Mourinho hani bize iyi bir kadro kuracaktır. Saçımızı başımızı yoldurmayacaktır diye güveniyorum. Benim tek endişem zamanlama. Yani geç kalınması. Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarına yetiştirilmemesinden dolayı ben endişe duyuyorum. Ve bu endişemi de tekrar olarak dile getiriyorum. Lütfen Şampiyonlar Ligi'nde efendime söyleyeyim bize travma yaşatmayın diyorum. Bol ve başarılı bir sezon diliyorum. Hayırlı akşamlar.